Kardeşlerim, eğitim almak için hastaneye, tedavi olmak için okula gitmiyorsunuz değil mi? Siyaset yapmak isteyen siyasi parti kurar. Siyasi partiye üye olur. Bunları birbirine karıştırdığınızda hem diğerinin işini yapmasına mani olursunuz, hem de siz kendi işinizi yapamazsınız. Davul sizin boynunuzda kalsın ama tokmak bizim elimizde olsun diyorsanız hiç kusura bakmayın. Bu sorumluluktan kaçmaktır. Türkiye inşallah bu badireyi de atlatacak. Bu çete yapılanmasının da üstesinden gelecek ve yoluna devam edecektir. Çünkü yapacağımız çok iş var. Milletimiz o şaşmaz irfanıyla daha önceki çeteleri, illegal yapıları nasıl yola getirdiyse bunları da aynı şekilde yola getirecektir. Kardeşlerim, unutmayın, Allah'ın hesabı tüm hesapların üzerindedir. Biz sadece ona güveniyor ve yolumuza devam ediyoruz. Milletin müsterih olsun. Hiç tereddüt etmeyin. Emanetiniz emin ellerde. Siz hayır dualarınızla bu badireyi de aşacak, Türkiye'yi, Ankara'yı inşallah 2023 hedefleriyle kucaklaştıracağız. Ben bir kez daha açılışını yaptığımız eser ve hizmetlerin hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserlerin şehrimize kazandırılmasında emeği geçen başta değerli Büyükşehir Belediye Başkanımı, tüm meclis üyelerini, mimarından mühendisine kadar, yüklenici firmalara kadar herkesi kutluyorum.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Türkiye'nin dört bir yanına eserler yağmur gibi yağıyor. Biz de yerel yönetimler olarak iktidarımıza ayak uydurmak zorundayız. Onun için bugün 214 çalışmamızı bir arada açmak için bir araya geldik.
Geçiyoruz. Dört ayrı noktaya canlı bağlantımızı gerçekleştirmek suretiyle açılışlarımızı yapmış olacağız. Sayın Başbakanımıza refakat etmek üzere Sayın Bakanlarımızı genel
Hayırlı olsun diyoruz. Buyurun.
Bugün itibariyle milli iradeyi cisim olarak da eser olarak da temsil edecek güzellikteki milli irade köprülü kavşağının.
Bismillah, hayırlı olsun.
Recep Tayyip Erdoğan kesmek suretiyle siz değerli halkımızın hizmetine sunacaklardır.
Hayırlı olsun diyoruz. Daha nice 214 eserlerde bir arada olmak üzere. Ya Allah! Bismillah.
Değerli konuklar, saygıdeğer hemşehrilerimiz, Ankara Büyükşehir konuklarımıza, siz değerli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Gününüz aydın, geleceğiniz umutlu.